Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ee, zeka küpü nasıl çözülür? Ee, ikinci bölümdeyiz arkadaşlar. Ee, birinci bölümde şu ilk katmanın nasıl çözüleceğini, çözüleceğini anlatmıştım. Onun nasıl çözüleceğini bilmiyorsanız e, vi, o videoma da bir bakabilirsiniz. Onu izleyip ki bu videoyu izlerseniz sonra. Şimdi çok fazla beklemeden başlayalım. İlk öncelikle tanıtayım ne yapacağımızı. Şimdi ikinci kat, ikinci katmandaki şu şeyleri yapacağız. Bakın şu iki tane buralar. Buraları yapacağız. Oraları yaparken de tabii ki algoritma kullanacağız. O algoritmayı ezberlemeniz zorunlu. İki tane algoritma var. Bir, birbirlerinin aynadan yansımış halleri. Ee, şimdi ben algoritmaları zaten size söyleyeceğim hemen hemen. Gerisini zaten adlarından çıkartabiliyorsunuz. Ben size algoritmaları bir göstereyim ilk öncelikle. Daha doğrusu algoritmaların nerede kullanılacağını. Bakın. İlk, ön, ilk adım. Birinci katmanı tamamladıktan sonra. İlk adım yukarıya bakacağız. Yukarıda sarı, hiç sarı olmayan bir tane kenar parçası bulacağız. Bakın bunlar kenar değil. Şunlar kenar değil. Şuralar kenar. Sarı olmayan bir kenar parçası bulacağız. Bakın sarı var. Sarı yok, yok, yok. Ama bakın bunun arkasında var. Bunda direkt hiç yok. Bunda da yok. Bir tane hiç olmayanı ikisinde de, yani şurada da şurada da sarı olmayanın bir tane seçiyorsunuz. Sonra ön seçtiğiniz parçanın size bakan taraftaki rengine, rengine bakıyorsunuz. Ne renk? Mavi. Ee, şimdi bunu şu ortası ortasıyla aynı renk olana kadar döndürüyorsunuz. Mesela ben şimdi seçtiğim parça bu olsaydı. Bakacaktım buna. Bunu önüme alacaktım. Sonra bir kere alttaki iki tanesini böyle çevireceğim. Yok. Çevireceğim. Geldi. Eşledikten sonra üste bakıyoruz yeniden. Ne renk? Turuncu. Turun, turuncu ne tarafta? Burada. Şimdi bu parçanın buraya gelmesi gerek. O parçayı buraya bir tane algoritmayla alacağız biz. Şöyle. E, ben size kelimeyle kolaylaştırarak yapacağım. Algoritma yani hareketleri de ezberleyebilirsiniz. Kelimeyi de içinize okuyabilirsiniz. Kelime olarak şöyle. Uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, indir, uzaklaştır. Önü kaldır, yakınlaştır, ön indir. Bakın o parça buraya geldi. Yeniden yapalım. Ben bunu mesela bunu seçtim. Yeşil. Eşleyene kadar çeviriyorum. Eşlendi. Şimdi kırmızı. Ne tarafta? Burada. O zaman sola gelecek. Sol algoritması. Uzaklaştır. Kaldır, yakınlaştır, indir. Uzaklaştır. Önünü kaldır, yakınlaştır, ön indir.
Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Heh. Bu mesela. Kırmızı mavi. Mavi eşleştik. Eşleştirdik. Kırmızı nerede? Sağda. Sağdayken de sağ algoritmasını uyguluyorsunuz. O da böyle. Uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, indir. Uzaklaştır, önü kaldır. Yakınlaştır, önü indir. Bu kadar. Bir tane daha kaldı. O da bu. Eşliyorsunuz. Sonra buraya gelecek. Sola. Yeşil. Sola gelecek. Uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, indir. Uzaklaştır. Önü kaldır. Yakınlaştır, önü indir. Yani böyle bir algoritma. Şöyle tekrardan bir tane daha çözüm yapayım. Aslında arkadaşlar ya da ben bu katmanda direkt küpü nasıl çözüleceğini öğretebilirim. Neyse arkadaşlar. Bir sonra e, üçüncü katman nasıl çözülür videosunu da atacağım. Şimdi yeniden yapıyoruz. Bakın e, bu sefer hızlı anlatacağım birazcık daha. Bir tane renk seçtik. Yeşil turuncu. Yeşille yeşil eşledik. Turuncu ne tarafa gelecek? Sağa. Sağ algoritmasını uyguluyoruz. E, kırmızı kırmızı eşledik. Uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, indir. Uzaklaştır, ön kaldır, yakınlaştır, ön indir. Kamera birazcık kaydı. Mavi mavi eşledik. Uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, indir. Uzaklaştır, önü kaldır, yakınlaştır, önü indir. Ee, turuncu turuncu eşledik. Uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, indir. Uzaklaştır, önü kaldır, yakınlaştır, önü indir. Oradan sonra arkadaşlar ee, ne yapacağınızı bilin diye anlatıyorum. O, bu şu anda başka bir videonun konusu. Ben sadece size anlatmak istiyorum. Ne yapacağınızı bir bilin diye. Arkadaşlar neyse arkadaşlar. Onu sonraki videoda anlatırım. Diğerinde de işte şu kenarları yapacaksınız. Kenarlarla oturtacaksınız. Köşeleri oturtacaksınız. Bitecek. Onu da atacağım arkadaşlar. Sonraki videoda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın çözebildiyseniz küpü.